Ayasuluk Kalesi'ndeyiz.
Evet, Ayasuluk Kalesi. Selçuk'ta bulunan Ayasuluk Kalesi'ne geldik. Bir diğer ismi de Selçuk Kalesi olarak da geçiyor. Şimdi burayı gezeceğiz. Burada ilgili bir iki notumuz var. Onları aktarmaya çalışacağız sizlere. Ondan sonra birlikte gezerek buradan ayrılacağız. Hadi gezelim. Hadi gel hocam.
Haydi gidelim.
Burası güzel. Evet arkadaşlar. Şu an şu an Aziz Yohanna Bazilikası'ndayız. Aynı zamanda AzizYohanna, yabancı isimle de Saint John diye geçiyor. Onun kilisesi buradaymış ilk zamanlar. Derme çatma bir yerde yaşıyormuş. Ondan sonra Hristiyanlık yaygınlaştıkça onda da bir kilise yapılıyor. Sonra bazilika oluyor falan pişman. Öyle öyle büyüyor. Aslında Aziz Yohanna'nın yaşadığı öyle küçük derme çatma bir yer burası. Ama şu an gördüğünüz üzere kocaman bir bazilika var. Bazilikanın arkasında da Ayasuluk Kalesi var. Bunlar neden yakın? Şimdi kale tabi oradan bakılınca şey gibi gözüküyor. Yani Osmanlı Kalesi'ymiş gibi de tabii ki de değil. Milattan önce sekizinci yüzyıldan hatta daha öncesinden kalan bir kale. Burası Efesos'un ilk yerleşim yani. Efesos ilk defa burada yerleşiyor. Şu an bu kalenin altında gördüğünüz bütün Selçuk ilçesi aslında zamanında Ege Denizi'ymiş. Evet, arkamda kale, önümde forvet. Demek ki ben neyim? Orta sahada stoper. <laughs> Efesos'un ilk yerleşim yeri burası. Bu bütün kalenin altında bulunan Selçuk ilçesi de zamanında, zamanında dediğim milattan önce sekizinci yüzyıllar, binler falan tam bilmiyorum. Ama sekizinci yüzyıl minimum, daha öteye gidebilir. Burası Ege Denizi'ymiş. Ama zamanında taşınan alüvyonlarla, denizin çekilmesiyle zaman zaman deniz uzaklaşıyor. Ve burası tabii liman kent olmaktan çıkıyor, bataklığa dönüşüyor. Hafif ıslak, hafif kuru, deniz var gibi yok gibi. Ne oluyor? Burası yaşanmaz hale geliyor sivrisineklerden. Tıpkı Miletos ve Priene antik kentlerinde olduğu gibi. Ne yapıyorlar? Tekrar başka bir yere yerleşim kuruyorlar. O ikinci yerleşim yeri kurulan yerde biraz sonra gideceğimiz Artemis Tapınağı'nın olduğu yer. O yüzden burası ilk Efesos olarak geçiyor. Hemen önünde de arkamda, benim önümde, kalenin önünde, <laughs> benim arkamda kalenin önünde AzizYohanna Bazilikası var. AzizYohanna kimdir? Hazreti İsa'nın çarmıha gerildiği anda, çarmıhtayken annesine gidip de deyip Yohanna bundan sonra senin oğlundur ana dediği arkadaşıdır AzizYohanna. Saint John olarak da geçiyor. AzizYohanna ile Meryem Ana Efes'e gelir.
Efes'te yaşar. Hatta Meryem Ana'nın Efes'in hemen yanında da kilisesi vardır. Mezarı orada olduğu düşünülür. Onun da hikayesini anlatacağım bir küçük. Aziz Yohanna da burada yaşar. Kiliselere mektup yollar. Yedi kiliseye. Burada yaşar, burada ölür Aziz Yohanna. Şimdi kiliseyi biraz gezelim. Ondan sonra diğer bilgilerimizi aktaralım sizlere.
Ee, Korelilerin burada ne işi var Çağatay Bey?
Şu onlar Antalya bölgesinde falan hep tatile geliyor. Ondan sonra turlarla buraları geziyor.
Koreli veya Japon mu oluyor?
Tabii Çin yani bilmiyorum.
Çin değil mi? Aynı değil mi?
Yani gözlerinin kısıklık yönüyle, kısıklık derecesiyle hangi millete ait olduklarını bilmiyorum.
Onların bir bağlantısı olmuş olabilir mi?
Ama evet, uzak doğudan çok misafirimiz var. <laughs> Bunu biliyorum.
Bazilika nedir?
Bazilika.
Tamam, teşekkür ediyorum soruyu sorduğunuz için. Evet Çağatay'cığım.
Bazilika nedir? Bazilika şudur. Aslında bir kilisedir. Geçitleri olan kiliselere bazilika deniyor. Yani içinden geçitler olup bir yerlere gidilebilir. Ayrıca daha böyle meclis gibi siyasi kararların verildiği kiliselere de bazilika denebiliyor. Yani bazilika aslında kısaca geçitleri olan kiliseler. Burası da Aziz Yohanna'nın kilisesi. Aslında ilk yaşadığı yer milattan sonra üç yüz elli yıllarında Hristiyanlık tamamen kesin olarak Efeslilerin geçtiği bir din. O işte Yohanna burada yaşıyor, ölüyor. Sonra aradan yıllar geçiyor. Buradakiler burayı kiliseye çeviriyor. Daha büyüyor. Roma döneminde daha da büyütülüyor zaten. O yüzden evet, geçitler olan kilise bazilikadır. Aziz Yohanna da İsa'nın kankası. Aksini iddia ediyor.
Genel tarih.
Aksini söyleyen de.
Ama burası değişik, güzel. Yine bayağı bir kalıntısı olan bir kilise. Babam.
Yine şöyle bir yorum gelsin ister misin?
Buyur.
Oğlum kiliseleri bırakın bir camilere gidin.
Gelebilir. Tabii yorum yapmak isteyen istediği şekilde yorum yapabilir.
Baba.
Babam. Evet, oraya gitmiş anne. And John.
Ben burayı alıp buraya oturtturuyorum şu an.
Buraya bakanlar.
Ya bak burada <laughs> birkaç tane Saint John, Aziz John. Aşağıda Saint John's Church. Yine farklı bir dilde. Milattan sonra altıncı yüzyılda yapılmış burası. Oha, çok geç.
Dört.
Ya ne kadar geç yapılmış. Milat'ta yaşıyor yani, milattan sonra buraya geliyor işte İsa çarmıha geldikten sonra. Ta altıncı altı yüz yedi yüz yıl sonra falan yapılmış. Saint John's, Türkçe ismi de AzizYohanna. Bülbül Dağı, Meryem Ana Kilisesi'nin bulunduğu yer oluyor. Ayasuluk var bak hemen. Aslında deniz ne kadar yakın gözüküyor ama deniz çekile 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 ya da alüvyonların taşımasıyla sürekli doluyor şehir, yani deniz.
Hı hı. Zamanla artık değil mi?
E dolunca ne oluyor? Bu bataklık gibi kalıyor. Sivrisinekler zart zurt yaşanmaz hale geliyor. Bundan gidiyorlar. Burada artık yaşanmaz hale diyorlar. Bunun da iyice trafik sorunu çileden çıktı diyorlar. Yani yaşanacak yeri kalmadı bu Efesos'un diyorlar. İkinci Efesos'u kuruyorlar. Biz de İstanbullulara ikinci İstanbul'u kurmanızı tavsiye ediyoruz. <laughs> Ne oldu baba? Ne oldu? Ağlama. Konuşalım. Ne oldu baba?
Yaşlanmayacaksın. Ama burası bak çok bayır. Bak yukarı doğru tırmanıyor baba. Yorulursun çok. Bak burada yürüme. Buradan sonra başka bir yere git, orada yürü, olur mu? Lütfen rica ediyorum. Biz bak sabahtan beri seninle çok güzel oynadık. İnme, anlaşalım.
Alıya
Trip atma, küsme.
küseceğim.
Küsme.
Ben sana küseceğim.
Sen bana neden küsüyorsun? Sen bana neden küsüyorsun?
Anneye ineceğim.
Nereye inmiyor? Şimdi başka yere gideceğiz ya, Artemis Tapınağı'na, orada yürürüz, tamam mı? Anlaştık mı?
Topumla mı?
Art Tapınak.
Topum değil.
Tapınağa gideceğiz, orada yürüyeceksin, tamam mı? Anlaştık mı? Anlaştık bence. Harika. Gel. Okey okey. Gelin anlatacak bir şey daha buldum. Evet.
Yine.
Tarihçi dediğiniz her gördüğü şeyden bir şey çıkarır. <laughs> Indiana Jones gibi adam, görüyorsunuz değil mi? Evet, bu demirler neden vardır? Yani bu demirler neden yoktur?
Evet, bunu daha önce anlatmıştın sanki.
Çünkü burada demir yok. Hayır.
Ben diyecektim demirim var orada diye.
Evet, çok harika bir şey. Şimdi burada neden var? Bunlar şimdi üstüne sütun oturtuluyor. Sütunun ortasından demir sallanıyor. Burayla sabitleniyor. Buraya kadar zaten belki daha önce söylemişsinizdir ya da tahmin edilebilir bir şey.
Hayır, bunları kaldırmak nasıl kaldırılıyor?
Bu kaldırmak ayrı. Bu şu an bunu sabitlemek amaçlı. Bak şurada bir şey var. Bu nedir?
Bu nedir?
Bu şimdi buraya otursun diye bir kurşunu eritip bırakıyorlar. Ondan sonra sütunu oturtuyorlar ya. Bunu oturtunca bu buradan taşıyor. Taşınca soğuduğunda böyle engebeli bir şey oluşturuyor. Yamuk yumuk oluyor. Değil mi? Buradan bunu yapıyorlar ki biz bunu oturttuğumuzda taşan şey buradan çıksın. Aksın gitsin ki dengesizlik yaratmasın. Buna da div mi diyorlardı? Div, div, div mi? Öyle bir şey diyorlardı. Bulacağım.
Ama şöyle bak, yine ben aklıma yine delice sorular geliyor biliyorsun.
Bunu diyorlar, evet.
Yani şimdi bu olmasaydı şu, hatta göstereyim şöyle.
Hı hı. Şu yok bu. Böyle. Evet.
Ha, o yok mesela, tamam mı?
Hı.
O olmadı mı yine bir şey içine sokunca o taşacak yine, ama illa yani bunlar çıkarmak istediği yerden çıkarıyor o zaman.
Evet. Evet.
Yani buradan çıksa ne olacak?
Yol yok ki, çıkamıyor işte. O da böyle aralardan sızdığı kadar kalıyor.
Hayır.
Yamuk yumuk bir şey oluşturuyor.
İki taşın arasındaki şeyi çıkartıyor yani, anladın mı?
Fazla şeyi buradan akıtıyor. Donmadan aksın gitsin.
Bak.
Denge sorunu yaratmasın diye.
Aksın dediğin sıvı sudur ya. Ne?
Kurşun erimiş kurşun.
Hayır, birbirine sabitle.
Ha.
Şimdi bu taşla üstündeki taşı birbirine sabitlemek için bir şey döküyorlar.
Kurşun eriyor. Onu oturttuk. Soğuyunca sabit kalıyor yani.
Tamam.
Ama burada aksın işte denge.
Tamam, özür dilerim, ben şey anladım.
İki taş arasına girmesin diyor.
<laughs> Tamam.
Baskı altında mısın?
Hayır.
<laughs> Çok rahat bir şekilde.
Baskılayan mısın?
Hiç umurumda değil antik kentleri sevmiyor olmayışınız yani ben.
Baskılayan mısın?
Ha?
Baskılayan mısın?
Bence baskılıyorum ki geziyoruz. Ne diyorsun bu konu hakkında?
Ee, evet, gezdiğimiz ve baskıladığın doğru.
<laughs> Tamam. Bundan peki şikayetçi miyim?
Şikayetçi misin?
Hayır, asla değilim.
<laughs> Karaktersiz misin?
Hayır, asla değilim.
O da değil. Hadi bakalım.
<laughs> Sen niye hakaret ediyorsun bana ya?
Hayır, estağfurullah.
<laughs> Burası da Aziz Yohanna'nın mezarıymış bak, Saint John. The Tomb of Saint John. Saint John in mezarı. Burada biraz kesme işareti sol küçük olmuş. Saint John in mezarı.
Artemis Tapınağı'ndan sonra bir de dondurma alacaksın.
Sen emret alırım kadınım.
Ne oldu lan? Bir an önce parlıyordun.
Bak bitti.
Bize böyle.
<laughs> Konu kapandı.
Parlıyordun oğlum biraz önce.
Her şeyi benim iki dudağımın arasında görüyorsun değil
Her şey tatlıya bağlandı.
Allah Allah. Böyle iki dudağını.
mi?
Bak bu kadar basit.
Bak şimdi.
Ne o? Hadi.
Şapkanı şöyle bir yan çevirecek.
Aklına esince şapkanı hop yan yatır.
Hadi gidelim. Bak soralım.
Hadi.
Ya babası gel buraya gelir misin?
Ah.
Babası sana sarılmamış.
<gasps> Babasının aşkı şu. Allah'ım ben seni nasıl çok seviyorum. Ben seni nasıl çok seviyorum biliyor musun sen? Ben seni ne kadar da çok seviyorum ama. Ama o kadar da. Hı? Sen de beni seviyor musun?
Ama kadar sevmiyor.
Seviyorum ben seni dünyalar kadar seviyorum kız.
Ama kadar sevmiş.
Neden seviyorsun?
Çok seviyorum.
Çok seviyorum. Aa, onu alma, onu alma. Onu alma. O benim ekmek param. <laughs>
<laughs> Çocuğum çok
Bu, bu muydu?
Tüh.
pahalı olmuş onlar.
Ne?
<laughs> İki katına çıkmış.
El tutup
Önde tamam, tutturacağım bir dakika.
Olmuyor bu diyecek.
böyle.
Ha, bu olmuyor bu.
Almıyor.
Nizami söyleyeceksin. Bu olmuyor bu.
Hadi.
Hadi. Hadi bir beraber hep. Bu.
Bu
Heh, bu.
olmuyor.
Bu. Harika. Oh babasının gülüsü. Alabilir miyim?
Şak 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 şak.
Sonra bir daha veririz. Şimdi çekim yapıyoruz değil mi? Çekim değil mi? Ben seni bitince arayacağım. Şimdi burası izlediğim videolarda ortası açık değil mi? Sonra kapatmış olabilirler. Burasıdır diye düşünüyorum. Burası vaftiz edilen yer burası. Yani kilisenin vaftizhane bölümü gibi. Peki neden bu kadar büyük? Bu kadar büyük olmaması sebebi erken dönem kilise olması. Yani neden? Çünkü he?
Dur dur yanlış bilgi. Orta ne?
Ya orta nef olduğunu ben de okudum da bulamayınca burayı satacaktım Emre.
File, file.
Ben de baktım ona. Allah Allah. Satamadık.
İnsanlar demeyecek mi? Bizi mi yiyor?
Yok lan vallahi videoda da böyle bir şeydi.
Valla. Ay iyi tamam kanka bak.
He. Ama orada içine giriliyordu işte. O yüzden bulamadım ben onu.
Oğlum bunu söyleseydin ya ben ne bileyim.
File.
Satmıyorum yani bulacağız onu. Hadi bul, bulacağız onu hadi.
Burası dokuz. Şurası yedi. Vaftizhanede yedi diyor kanka. Bence indiğimiz yer ya da şu şeyin sonu.
Yani burası evet orası. Evet nasıl yukarı mı çıkacağız yine ya?
İşte tabii canım.
Fareyle uğraştım ya.
Ya da şöyle çok yukarısı değildir. Bu hemen yan taraftan. Bakayım geleyim.
Hacım neredesin? Nereye?
Evet, Emire çok güzel, çok haklı. Başka bir yeri. Burası diye anlatacaktım ama Emire şey yaptı. Hemen giriyorum. Şimdi burası neden bu kadar büyük? Normalde kiliselerde artık şöyle küçük bir leğen gibi, mermer, fanus gibi bir yerde bebekleri kutsuyorlar, bitiriyorlar. Burası büyük. Neden? Çünkü burası erken dönem kilisesi. Yani ne demek? Erken dönemde yapıldığı için <laughs> Sonra terli. Oğlum şu terliyle bir sahip çıkarttık ya. Erken dönem kilisesi yani ilk Hristiyanlığa geçişte yapılan bir kilise. Yani ilk Hristiyanlığa geçilen bir dönemse ne olur? Benim gibi senin gibi insanlar da Hristiyanlığa geçer. Yani sadece bebekler değil. O yüzden dolayı bizim, bizim gibi büyük, uzun, yetişkin insanların da vaftiz olabilmesi için böyle büyük bir vaftiz yapılmış. Yani erken dönem kiliselerinde.
Müslüman insan vaftiz mi olmuş?
Evet. Ama Müslüman olmayan biri Mekke'ye gitse hacı olmaz. Ben de vaftiz olmaz. O yüzden burası o yüzden böyle büyük.
Girdin çıktın şu an, hadi bir eşhedü enne, hadi bakalım. Eş.
O da herkesin ortası eş mi?
E, eşhedü enne.
Pokemon mu oynuyorsun?
Pokemon garı kaçıyor.
Onu, onu yiyin.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulullah.
Yani sonradan yapılan kiliselerde vaftizhane böyle bu kadar büyük olmuyor, küçük oluyor. Burası bu kadar büyükse ne anlıyoruz? Erkenden. Yani ilk zamanlarda yapılan bir kiliseymiş ki büyük büyük insanlar da böyle kilisede vaftiz oluyormuş. Vaftizhane böyle. Şurada bir çeşme var, Emre, girmek ister misin? <laughs> Çok güzel, gel. Mezarlığa sen girdin diyor dedim.
Çeşme.
Arkadan biz tüküreceğiz, Emir oradan <laughs> tükürüyor. Dur. Ya artık kullanılmıyor tabii, çeşmedir diye düşündüm ben bunu.
Susadım çeşmeye. Nananana. Varmaz olaydım.
Çok zor şartlarda çalışıyoruz ya.
Burası zamanında çeşmeymiş herhalde. Yani kiliseden çeşme. Burada kutsal su. Kutsal damacana kullanılan su buradan geliyormuş.
Burada burada.
O şeyi e, ifriti delirten.
Aynen.
Tamam ben gezdim.
İfrit delirten.
Saldım kutsalı, sal, saldım kutsal dedikleri kutsal bu.
Ha.
Ya da kilisenin herhangi bir yerinde olan bundan. Aynen. Kutsal, kilisede akan su.
Kutsal su mu?
Yani kilisede akan su kutsaldır diye düşünüyorum.
Niye camide akan su da mı kutsal?
Bizim öyle kutsal su inancımız yok ki.
Yok, zemzem var.
Ama o Mekke'de aktığı için zemzem yani. Bilmiyorum ben, belki Hristiyanlıkta da yanlış düşünüyorum.
Arabaya gidelim de zemzem olmasa da bir su içelim.
Bence kavga etmemiz gerektiğini düşünüyorum artık. Yani bir kavgada kavgadan sonra
Kavga ettik mi hemen barışıyoruz ya. Bak iki, iki, iki iltifat ettim canım karıma, hemen barıştık. Çünkü canım karım da bana dayanamaz.
çok çabuk pes ettik şey yaptı.
Ben de ona dayanamam.
Allah razı olsun.
Pratik çözümler de bugün.
O zaman şimdi nereye?
Şimdi Artemis Tapınağı. Kestik.
Evet.
Tamam yeter.